Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Titan Quest'in yedinci bölümünde e, devam ediyoruz. E, level'ım çok az kalmıştı yükselmesine. on dört level olup geldim. Burada bir arkadaş var, iyi vuruyordu. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle şu anki sınıfımız sihirbaz. Ee, elimizdeki silahı en son up-, upgrade demiştik hatırlarsanız. Yeni bir skill açtık. Daha doğrusu bir skillimizi güçlendirdik. Ee, X P güzel. Olur, çok iyi olur hem de. Şu an canavarların sayısı çok arttı. Ve, e, hasarları da arttı. Yine canları iyi değil ama iyi hasar vuruyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir skillimiz şu. Onun, e, kanını emiyor. Bir görev aldık. O göreve bakmadım daha. Sizlerle beraber bakalım. Ya bu arkadaşlar benim şeye çok vuruyor ya. Benim ayıcığıma çok vuruyor ya. Ayıcığıma vurmayın beyler. Şimdi, e, bir görev aldık. Görevi güncelledik daha doğrusu. Defeat the Gorgons. Yani Gorgons öl-, Gorgons diye bir, e, herhalde boss var. Onu öldürmemiz gerekecek. Hemen hemen şuradan şöyle şu taraflara gidelim. Bir şuralara da bakalım. Yani çünkü Gorgons belli ki bu civarda. Adam sonunda geldiniz siz, işte yaratık değilsiniz falan, şükürler olsun falan.
Ya bizdeki şey ne? Gel kırk enerji yok, gerek yok. Elimizdeki silah iyi vuruyor. Hatta diğer silahı da göstereyim size iki dakika. Şu, e, elimize geçen silah da buydu. Fakat ya aynılar. Ama bunun upgrade'inin olması lazım. Eğer bunun upgrade'i olursa evet, o zaman fark eder. Şu hemen şeyi de gösterelim. Gayet güzel. Skill. Şöyle silahın özelliklerini göstereyim. Bunda yüzde on iki, e, lightning damage de atıyor. Electric burn, e, burn damage de veriyor. Fakat bunda şöyle bir şey var. Şimdi bu yirmi dört damage veriyor ya. Bu yirmi altı otuz iki ve, e, yani ölümsüzlere, o zombilere iyi hasar veriyor. Daha doğrusu o undead sadece ölüm şey değil ya. Ee, biz ölümsüzlere çok yüksek vuramıyoruz. Skill'lerimiz daha doğrusu çok yüksek vuramıyor. Büyücü olduğumuz için. Hatta bazı skill'lerimiz undead'lerde hiç işlemiyor. Ya şu arkadaş bizim adama çok vurdu. Ama size şunu söyleyebilirim. Karakter gerçekten iyi gelişti. Yani çok iyi gelişti. Ee, şu an gördüğünüz gibi, ee, o ilk, ilk halimizden eser yok yani. Harbi eser yok şu an. Çok daha farklı bir seviyedeyiz. Ee, sadece ve sadece yaptığımız belli başlı hatalar vardı oyun başında. Ee, okçuya mı gideceğiz, büyücüye mi gideceğiz kararsızlığımızdan kaynaklanan hatalarımız vardı. Ee, onunla alakalı, e, bir şey yapmadık. Şu Gorgon'u bulmak istiyorum artık ya. Bizim adamımızı yine indirdi. Bunlar ayrı vuruyor ya. Elimizdeki silah da iyi, kötü değil. Fakat dediğim gibi ah, paraymış, oymuş, buymuş. Bunların hepsi bizim için önemli.
Bunlar undead değil. O yüzden ee, bizim tanka çok vuramazlar. Ölümsüzler vallahi iyi vuruyor ya. Harbi ölümsüzler. Ya mesela şu skill çok avantajlı bir skill. Kalabalık vurduklarında e, böyle dağıtıyoruz belli bir yere kadar. Sonra e, tek tek kesiyoruz. Ama maalesef e, Undead'lerde bu skill hiçbir şekilde çalışmıyor. Bir daha göstereyim. Yani şuradan hemen chest'imizi açalım. Ee, abi bana şunların tamamlayıcılarını ver artık ya. Derken evet. Bir tane daha aldık ama bu bizde herhalde ilk defa vardı. Hmm. Bu ama sadece kalkanlarda kullanılabiliyor. Bunu hangi ara aldık hiç bilmiyorum. Yok, sağ ol. Ee, armor'a fokusum yok. Yani armor'a odaklanmıyorum. Genelde canımın hızlı da olması benim için daha önemli. Buralara baktık zaten. Canımın hızlı da olması benim için daha önemli. Ve bundan sonra ve bundan sonra yaptığımız en büyük hata olan aynı hatayı bir daha yapmayacağız. Bir tane daha Batfang çıktı. Zaten onu fullemiştik ama en, en işimize yaramaz olanı en çok çıkan. Yani şu Zeus'un parçasından düşse mesela çok daha iyi olur. Tadından yenmez. Silahımızın üçte üç upgrade'ini yaparız. Aynı zamanda bonus özellik kazanırız. Nitekim bu ikide üç. Yine karanlık çöktü. Aa. Aa, Gorgon, tamam, okey okey okey. Ama arkadaşlar şu Gorgonlu arkadaşlara bir uğramadan ilk şu kardeşlerimizle bir işimizi halledelim.
Bizi arkalayan mı var? Gayet iyi. Tainted Copies. Bakalım bakalım. Buraları da temizlediğimize göre artık artık şu son kısma bir bakacağız. Sonrasında da ee, boss fight'ına geçeceğiz. Gorgonlu arkadaşlarımızla beraber. Kendilerini bize bir ufaktan tanıttılar. Çok iyi. Şunları toplamamız bizim için çok önemli. Aynen beyler, siz orayla ilgilenin. Ben de şurayı çekeyim hemen. Gayet iyiyiz. Burada ne var? Ya biz buralara hiç bakmadık ya. Ha, geçiş yoktu haritada. Ondan dolayı geçemedik. Doğru. Yoksa buralarda da bir şeyler var. Biraz zorlasak level bile alacağız ya. Olur olur, alırız. Güzel şeyler çıkmıyor ya. Papill's Ring. Bug'a düşmüş.
Oraya baktık zaten. Okey, tamam. Gayet iyi, gayet iyi. Açmadığımız kutu mutu herhangi bir şey var mı? Şurada bir quality chest kalmış. on sekiz bleeding damage alırım. Stab damage'i düşük ama e, cold damage, utility damage artı on bir intelligence veriyor. Yani satarız bunu ama kullanmayız. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidelim boss arkadaşımızın yanına. Burada bizi ne bekliyor? İnanın o kadar merak ediyorum ki. Evet. Çok iyi. Can bas. Evet. Canım bize yardım et. Kitlediler vallahi Medusa. Lütfen. Lütfen. Allah razı olsun. Çok abarttı bir şey yokmuş aslında. Ama şunu da söylemem gerekir. Şeyleri çok iyi. İtemleri çok iyi. Düşen itemlerin hepsine teker teker bakmak istiyorum. Yani. Intelligence veriyor. Artı on bir intelligence veriyor. Yalnız bunlar dexterity de istiyor. Hmm. Ha şu an bu arada onu da göstermek istiyorum. Ee, nerede o arkadaşımız? Senden bir eksi sekiz alıyoruz. Bir de şu... Ha. Pardon. Ee, şuradan bir eksi sekiz alıyoruz. Bir de bir şeyden daha biz eksi sekiz alıyorduk ama. Neydi tam olarak? Toplamda yüzde eksi on altılık bonus alıyorduk.
Ha, şu staff'tan aynen. Staff'tan da eksi sekizi alıyoruz. Şöyle bir bakalım hemen. Buralara baktık. Bavula bir işimiz yok. Ama iyiymiş. Primitive, primitive, primitive chestlere bakalım. Yok. Ring of Energy yok. Ya şöyle öyle bir şey ver ki bize. Yani oha ne düştü diyelim ya. Orada beklediğim gibi zor geçmedi ama tabii ki daha bu birinci aşama. Olur. Paraya her zaman okeyiz. on iki Strength, yüzde yirmi Energy Regeneration gerek yok. Aa, tüm hayvanlara onu veriyor ama ee,
I can't believe I let those Gorgons get the better of me. I won't make that same mistake twice.
yani.
Have you heard of the Telkine?
O zaman dostum gel bizim grubumuza.
He is a great sorcerer who can summon beasts and monsters to raid and destroy.
Üçlü olarak savaşalım yani.
My village was attacked by a fearsome Telkine. Everyone. Thank you, but goodbye. I have matters to attend.
Yalnız bir şeyler aldık. Şunu at ya. Bunları yanlışlıkla alıyoruz belki. Ne? Biz bir de farkında olmadan bunu takmaya devam mı ediyoruz ya? Şuraya baksana ya. Hani şu an e, e, şeyin yanında mı verdi acaba bunları? Onu da anlamadım. Bu artık garibim ya. Bu Heart of, Hearts of Stone. Bunu bize görev itemi olarak verdi ya. Şimdi buradan Athena'ya bir yolculuk yapacağız. Bu ne ya? Arkadaşlar iyiyiz, iyiyiz. Yani yaptığımız detaylı araştırmalar hepsi meyvesini veriyor. Hepsi ama hepsi.
Ve bu mağara da büyük. Artık mağaralar da büyüyor. Hani öyle eskisi gibi böyle küçük küçük mağaralarda değiliz. Ve şeye iyi dayanıyor. O mağaradan çıkış yeri. Mağaradan çıkışımız orası. Burada farklı bir boss var mı? Daha uçlara gitmedik. Sizlerle işim yok. Ya şey olmadı ya. Böyle ne bileyim elli damage falan versin. Beni böyle şaşırtsın. Gerçi öyle bir boss'la da karşılaşmadık. Görev mesela beni korkuttu, Gorgonlar görevi. Ama hani e, abartılı bir şey olmadı açıkçası. Hay, oyunun bug'ını falan da bulmadık yani. Hadi bize güzel bir şey ver. Olur. Yeşilleri seviyoruz. Alırız. Tamam. Bunlar da yarıyormuş. Gayet iyi. Spirit'in e, skill'leri çok güzel. Belki bize bir hunting'deki kadar damage vermiyor, başka şeyler vermiyor ama çok önemli özellikler veriyor. Farkındaysanız zaten e, normalde bu oyunda hani combo yapma imkanınız var ama biz şu anda combo yapmıyoruz. E, bir can çalma skillimiz var. Karşı taraftakinin canını çalıyoruz. E, bir onun dışında kaçırma olayımız var. Atina'nın oraya yaklaştık. Ha, güzel.
Can I help you?
Tabii tabii olabilirsin. Ya mesela bu bizdeki şu an daha iyi. Bu ne? Kolluk. Bizdeki kolluk daha çok işimize yarıyor. Şeylerimiz çok birikti. Frostbite. Bizim en son aldığımız şey bu.
Fellblade. Sat bunu. Bunu satmayacağım. Bunu parçalayacağım. Bir kere hatırlarsanız iki bölüm önce olması lazım. Ee, yanlış bir hamleyle yanlışlıkla silahtan komple olduk. Veyahut da yanma ihtimalim var artık. Nasıl bir sistemleri var onu tam bilmiyorum. Ee, şunu satacağım. Bu bizlik çok bir şey değil. Tamam.
Farewell.
Paramız gayet iyi ama paramızı kullanacak bir şey bulamıyoruz açıkçası. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Atina yolcusuyuz. Atina'da sizinle tekrardan buluşmak üzere.